Acil durumda yardım iste, sakin kal, paniğe kapılma. Numaraları bil, güvenle yaşa, yardımla hayat kurtar, sevgiyle yaşa. Yangın çıkarsa ilk yapman gereken çevrendekileri uyar. Dışarı çık hemen, ilk yardım gerekirse yardım çağır. Sağlık ekipleri gelir, sen de rahat ol artık. Polis lazım olursa on beş on beşi ara. İtfaiye için insonsuz hep yanı başında. Acil durum numaraları hayat kurtarır. Hatırla onları, gerekirse hemen ara. Acil durumda yardım iste, sakin kal, paniğe kapılma. Numaraları bil, güvenle yaşa, yardımla hayat kurtar, sevgiyle yaşa. Kendini ve başkalarını koru, tehlikeyi önceden fark et, dikkatli ol. Yaralı varsa yardım et, bilginle küçük yardım büyük fark yaratır, unutma asla. Aileye de haber ver, durumu birlikte hareket edin, güçlü olun her an. Yardım çağırmak cesaret ister biraz ama unutma hayat önemlidir asla. Acil durumda yardım iste, sakin kal, paniğe kapılma. Numaraları bil, güvenle yaşa, yardımla hayat kurtar, sevgiyle yaşa. Evde, okulda, dışarıda hazır ol. Acil durumları öğren, davranışın olsun sağlam. Sakin kal, numaraları hatırla, yardım isterken sözlerin açık net olsun. Acil durumda hayat kurtar, yardım iste, güvenle yaşar. Unutma acil numaralar dostun, onları kullan, hayat hep senin olsun.